Elif, Trabzon'da yaşayan genç ve yetenekli bir ressamdı. Sanatını tutkulu bir şekilde icra eder ve her gün saatlerce resim yapardı. Bir gün yerel bir sanat galerisi sahibi Elif'in eserlerini fark etti ve onu büyük bir sergiye davet etti. Bu, Elif'in hayallerinin ötesinde bir fırsattı ve heyecanla en iyi eserini hazırlamaya karar verdi. Elif, günlerini ve gecelerini bu tablo üzerinde çalışarak geçirdi. Her detayına büyük özen gösterdiği bu tablonun bir gecesinde, tuvaldaki figürler aniden hareket etmeye başladı. Elif, gözlerine inanamayarak figürlerden birinin ona doğru döndüğünü gördü. Bu, Elif'in Asi adında bir çerçeve içinde hapsedilmiş bir Osmanlı denizcisi olduğunu anlamasını sağladı. Asi, yardım et. Biz bu tabloda hapsolduk, dedi. Diğer karakterler de benzer şekilde Elif'ten yardım istediler. Bunun üzerine Elif, onları kurtarmak için bir çözüm aramaya başladı. Yaptığı araştırmalar sonucunda eski bir ustanın notlarına ulaştı. Bu notlarda tabloların içinde ruhlar olduğu ve saf bir yürek ve güçlü bir iradeyle bu ruhların serbest kalabileceği yazıyordu. Elif, tablosunu alarak Trabzon'un yüksek dağlarına çıktı. Dolunayın parlak ışığı altında kendisini tüm kalbiyle tablosuna verdi. Sizleri serbest bırakmak için buradayım, diyen Elif, kalbinin tüm enerjisini tuvale yansıttı. Bir anda tablo parlamaya başladı ve içindeki karakterler ortaya çıkarak Elif'e teşekkür etti. Asi ve diğerleri nihayet özgürdü ve kaybolarak ebedi huzura kavuştular. Sergi günü geldiğinde Elif'in sergilediği boş tuval herkesin ilgisini çekti. Sergiyi ziyaret edenler boş tuvalin arkasındaki hikayeyi merak ederek Elif'i dinlediler. Onun anlatımı ve sanatıyla büyülenen insanlar, sevgisiyle dolu bu boş tuvali sanat dünyasının bir başyapıtı olarak kabul ettiler. Elif, artık sadece başarılı bir ressam değil, aynı zamanda büyüleyici bir hikaye anlatıcısı olarak tanındı. Hem sanat dünyasında hem de hikayenin geçtiği köyde onun adı yıllarca unutulmadı. Elif, sanatın ve hikayelerin gücünü keşfetmişti ve her zaman bu anlamlı deneyimi hatırlayarak yaşamına devam etti.